Genç Osman. Sefere çıkmaya karar veriyor. Davutpaşa sahrasında ordugah kuruluyor fakat güneş tutuluyor. Ahali uğursuzluk olarak addediyor. Seferin bir hafta filan tehir edilmesini bekliyor. Fakat Peygamber Efendimiz zamanında da oldu biliyorsunuz.
Yani bir uğursuzluk olmadığını belirtiyor değil mi?
Efendim olmaz. Küsuf namazı derler güneş tutulduğu için.
Güneş tutulması.
Orduyla cuma namazıyla beraber küsuf namazını kıldı. Aynı gün hareket emrini verdi. Ordunun mevcudu 100 bine yaklaşmıştı. Bazı akıncı beylerine ve Kırım Hanı'na talimat veriyor. Lehistan işlerine akınlar yapın. Kaptanı Derya Halil Paşa'yı da Tuna'dan ince donanmayla gönderiyor. Hotin Kalesi önüne geliyorlar. Lehistan ordusu da burada toplanmış. Kazaklar da ormana bir taraflarını vererek ayrı bir ordugah kurmuşlar ve kale kuşatılıyor. İlk çarpışma esnasında orman tarafında oldu Kazaklarla. Bosna Beylerbeyi burada şehit oldu. Taarruz 8 Eylül günü yapılıyor. Bu hücumda Osmanlı ordusu çok büyük bir başarı kazanıyor. Fakat kalede henüz tam bir muvaffakiyet sağlanamadan Yeniçeri yağmaya dalıyor. Düşman onların yağmaya daldığını görünce karşı taarruza geçiriyor ve Türkleri geri püskürtüyor. Buna çok üzülüyor Sultan Genç Osman. Kantemir Mirza'yı Özü Valiliğine getiriyor. Lehistan'a akın yap diyor ve bir sürü ganimetle Osmanlı ordusuna geri dönüyor. 9 Eylül'de ikinci bir hücum yaptırıyor padişah. Fakat bu ikinci hücumda da başarılı olunamıyor. En büyük taarruz 15 Eylül günü oldu. Padişah da iştirak ediyor bizzat hücuma. Bu taarruzun kumandanı olan Karakaş Mehmet Paşa düşman ordugahının ortasına kadar gidiyor. Osmanlı sancağını, bayrağını ordugaha dikiyor. Sadrazam Hüseyin Paşa bu başarısı sebebiyle padişah sadrazamlığı benden alır, ona verir diyerek yardım etmiyor ya. Geri dönmüyor ama Karakaş Mehmet Paşa orada şehit düşüyor. Türk askerleri geri çekiliyorlar. Bu hareketinden dolayı Sadrazam Hüseyin Paşa'yı azlediyor 2. Genç Osman. Hırvat asıllı Dilaver Paşa'yı sadrazam olarak tayin ediyor. Bir de 23-24 Eylül günü 800 kişilik bir Kazak müfrezesi Arnavut Hüseyin Paşa kuvvetlerine baskın yapıyor. Bu baskın sırasında Karaman Beylerbeyi Doğancı Ali Paşa şehit düşüyor. Nogay Bey'i Kantemir Bey yetişiyor. Düşman kuvvetlerini bozguna uğratılıyor. Yeniçerilerin gayretsizliği yüzünden 5. hücumda da muvaffak olunamıyor. Son taarruz 27 Eylül günü yapılıyor. Bu taarruzda da Osmanlı ordusu çok sayıda hem asker hem de at kaybına uğruyor. Fakat akşama harp meclisi toplanıyor. Sultan muharebenin devamını istiyor. Fakat kış başlıyor tabii. Orada kış daha erken başlıyor demek ki. Yiyecek sıkıntısı baş gösteriyor.
Lehliler Eflak Voyvodası aracılığıyla sulh istiyorlar efendim. Sultan da Yeniçerilerin bu isteksizliğini görünce bunlarla muvaffak olunamaz kararına varıyor. Sulhü kabul ediyor. Kanuni Sultan Süleyman Han zamanındaki sınırlar esas alınıyor. Kazaklar Türk topraklarına asla akın yapmayacaklar. Sınır boylarında yaptırdıkları bütün kaleler yıkılacak. Hotin Kalesi'ni Boğdan Voyvodası'na teslim edecek. 40 bin florini vermeye devam edecekler ve böylece anlaşma sağlanıyor ve Osmanlı ordusu geri dönüyor. İstanbul'da merasimler yapılıyor.